AREN Haber'den hepinize merhabalar. Özgür Demirtaş'ın hiçbir siyasetçiyle akrabalık bağım yok açıklamasını paylaşan Selahattin Demirtaş, niye böyle olduk amcaoğlu? Sen özgürsün ben rehineyim diye mi ifadelerini kullandı. Selahattin Demirtaş'ın paylaşımının ardından Özgür Demirtaş da Twitter hesabında paylaşım yaptı. Demirtaş, Selahattin Demirtaş burada bir mizah fırsatı yakalayıp bu tweet'i atmış. Selahattin Demirtaş'ın bile dayanamayarak espri konusu yaptığı bu asılsız iddialardan hareketle bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Benim hiçbir siyasetçiyle yakından veya uzaktan akrabalık bağım yok dedi. Tweet'i de bütün siyasi Twitter'ları arasında en çok görüntülenen tweet'i olmuş. Bu da ülkenin mizahın ne kadar aç olduğunu gösteriyor diyen Demirtaş şöyle devam etti. Halbuki zaman esprilerden ziyade ülkenin sorunlarını ve çözümlerine odaklanmak zamanı. Selahattin Demirtaş da dahil tüm siyasetçiler bu kadar görüntüleme almayacak olsalar da seçime bir ay kala ciddi konulara eğilmeleri ve bu arada akrabalarım arasında bilim insanı, doktor, çiftçi, köylü, iş insanı, sanatçı var. Siyasetçi ise hiç yok. Olsa onu da söylerim ifadelerini kullandı Özgür Demirtaş. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.